Easy go.
Hepinize arkadaşlar, yepyeni bir oyun ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün, tam bugün arkadaşlar, Konami yepyeni bir oyun çıkarttı. Oyun ismi Pitch Clash. Açıklamalara da, çünkü Pitch Clash yazınca bazen çıkmayabiliyor veya Konami'nin oyunu yazınca falan çıkmayabiliyor. Açıklamaya linkini bırakıyorum. İndirmek isteyenler oradan indirebiliyor arkadaşlar. Ben buradan şöyle bir Türkçe seçeyim, ileri diyeyim. Birkaç videosunu izledim arkadaşlar. Gerçekten güzel bir oyun, böyle menajerlik oyunu. Kendiniz futbol oynamıyorsunuz ama sizin kararlarınızla yürüyor bütün iş. Böyle Avrupa diyelim. Ülke bölge Türkiye. Neredesin Türkiye? Şöyle hemen bir Türkiye'yi bulalım arkadaşlar. Aynen burada. Güzel bir oyun arkadaşlar. Siz de videoyu izleyin. Eğer oyun hoşunuza giderse videoya like atıp oyunu indirdim yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu ne? Onayladım de. Zaten bunu kim okuyor? Başlatmak için dokun dedik arkadaşlar. Ek ve diyormuş. 0 MB diyor. 0 MB'a ne indiriyorsa arkadaşlar. Neyse, bunları pek düşünmemize gerek yok. Böyle maç falan yapıyormuşuz. Biz böyle bütün her atakta karar veriyormuşuz. Gerçekten yani güzel bir oyuna benziyor videolarından falan ama bakalım deneyeceğiz. Hoşumuza gider. Bu arada bu oyunu yüklemek için 1,3 GB arkadaşlar. Bayağı bir yer açmaya çalıştım. Niye böyle oldu? Aynen, eğitime başlıyoruz. Bir anda o Cavani mi var lan? Benim mi Cavani'm acaba, rakibim mi arkadaşlar? Oha, bu kadro benim mi? Şöyle Rashford'u seç. Ok de. Neymiş bakalım. Şu anda bize ne öğretiyor acaba? Tamam. Bu kadro ama Manchester United kadrosu bu. Büyük ihtimalle deneme amaçlı. Çünkü yani bize oyunun başında böyle bir kadro vermeyeceğine eminim. Yani böyle bir kadro veriyorsa eğer şu anda bana, ben dünya şampiyonu oldum arkadaşlar şu anda. Evet, biz şu anda galiba maçı bekleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu maçlar uzun sürüyor biraz. Ben o yüzden böyle size fazla şey yapmayacağım. Bu arada gol mü atıyoruz? Cavani mükemmel bir gol. Maç bitsin arkadaşlar. Çünkü bundan sonra bir maç daha yapacağız. Kendi kadromuzda yaptığım maçı izleteceğim size arkadaşlar. Onda nasıl oynandığına değineceğim. Ben şu anda bir öğreneyim arkadaşlar. O zaman maç bitsin, geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda maç bitti. Şöyle ok dedik. Kullanıcı adını soruyor. Şöyle ne yazalım? Mr. Zio yazalım arkadaşlar. Şöyle bitti diyelim. Öyle pek de değiştirebiliyoruz büyük ihtimalle bunu. Kullanıcı kimliğimi de gördünüz. Oradan arkadaş ekleniyorsa ekleyebilirsiniz. Ben şöyle Süper Lig'den bir tane takım. Bu sadece forma arkadaşlar. Kesinlikle siz seçtiğiniz takımın oyuncularını vermiyor. Bu sadece bir forma. Forma seçiyorsunuz buradan. Ankara Gücü olduğum için Ankara Gücü'nü seçiyorum ben de.
Bakalım şöyle devam edelim. Başlangıç kart Jamie Vardy verdi. Bu Gonçalo Guedes miydi? Şöyle güzel yani, fena oyuncular vermedi arkadaş. Aa, Ghezzal verdi, Süper Lig Beşiktaş'ın sağ kanatı. Yani Jamie Vardy gerçekten en sevdiğim santraforlardan biriydi bu arada. Ne bileyim, tipi, hareketleri falan çok hoşuma gidiyor. Okey dedim. Quick match diyor. Ben şu anda maça girmek istemiyorum ama. Şöyle bir oyunu bir gezeceğim ama galiba bir tek maça girebiliyoruz. Eşleştiğime dedim arkadaşlar. Hop geri desem. Evet, Yoma Martin diye birisiyle karşılaştık. Bakalım bu maçı oynayacağım arkadaşlar, kendi kadrom olduğu için. Rakibimizin kadrosu niye bu kadar? Bence bot arkadaşlar bu. Çünkü herkese veriyor yani bu özel kartlardan izlediğim kadarıyla videolardan. O yüzden bu karşımızdaki bot diye düşünüyorum. Bakalım güzel taktik yapabilecek miyiz? Benim kapak fotoğrafımda niye zenci adam var lan? Şimdi arkadaşlar bakın Vardy'yi seçelim. Bir de stoper mi seçebiliyormuşuz? O zaman Ghezzal seçelim. Bir de bunu seçelim. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum Vardy'yi seçmek yerine. Biz hücum şeyi seçtik. Rakip de defans şeyi seçti arkadaşlar. Lan 68'lik stoper kazandı Ghezzal'la mücadeleyi galiba. Vardy. Başladı bakalım Dukoye. Boli. Şöyle emoji mi atar? Aa, çok güzel emoji atabiliyor musunuz böyle arkadaşlar? Atağa çıkın oğlum, ata. Evet, aç ortanı. Vur kafayı Vardy. Vardy vuramadı Vardy. Nasıl vursun küçük boyla? Evet, şu anda galiba bir defans seçeceğiz. Rakip hücum seçecek. Evet, şimdi defans olarak yoksa biz hücum mu seçeceğiz? Yok, defans seçeceğiz arkadaşlar. Şunu seçelim ve göbek oyuncusu geri çekilsin. Evet, hadi bakalım. Dükkanın parlaklığı kısılmış arkadaşlar. Onu açtım hemen. Tamam, hadi bakalım. Alabilecek miyiz topu? Kediyemiz falan da var. Adamın ismi Zavallı, yazık. Camillo. <laughs> Alabilecek miyiz Zavala? Zavala kediyi çok iyi geçti. Gerçekten rakibi bu kadar övmek istememiştim. Zavala kediyi aldı. Dedi sen misin beni geçen dedi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın Vardy çıksın. Gonçalo Guedes çıksın. Zaten o ikisi ilerideymiş. Bir tık. Evet, hadi bakalım.
Rakip önde galiba. Anlamadım ben bir şey de. Bir şeyler oldu arkadaşlar ama bunları da yavaş yavaş çözeceğiz arkadaşlar oyun oynadıkça. Hadi bakalım Gonçalo Guedes. Oo, çok iyi aldı ekip. Abi biz neden bu kadar hızlı kayıyoruz? Bir ata mata çıkardık arkadaşlar. Şöyle yine defansif orta saha oyuncusu geri çekilsin. Kaleci yapsın bir de defans. Oha, adam 5 tane kart seçti lan. Nasıl oluyor bu? Şuna bakın arkadaşlar. Ana bu ne lan? Adam ileri yapası vermesin. Dikkat. Adam kaçıyor, verdi. Aa, kediye kesti topu. Şimdi galiba tekrar kayayı vereceğiz. Yani çok fazla pozisyon oluyor. Kim ne seçelim? Bu oyuncumuzla Gezzal çıksın. Aynen, zaten iki tane seçebiliyormuşuz galiba. Ama peki benden çok kart seçiyor. Nasıl seçiyor bilmiyorum arkadaşlar. Oo, biz bayağı geçtik galiba. Maviyiz çünkü biz ve mavi önde bayağı. Evet, Kediya. Oo, Gezzal indiydi. O zaman arkadaşlar hani bu maçtan sonra kayıt maç veriyor diyorlar. Yani bu maçı da atlayacağım ama kusuya bakmayın ama cidden bir tane full maç yapacağız. Şu anda bitti. Hadi bakalım ne verecek bize. Oyuncu vermesi lazım. Öyle diyorlardı videolarda. Yani her maçın sonunda size bir tane oyuncu veriyormuş arkadaşlar. Kötü değil ama öyle çok iyi de olmayan bir oyuncu arkadaşlar. Bakalım 1-0 yendik maçı. Oo, bakın şu galiba oyuncu olması lazım arkadaşlar. Hemen açalım o kartı. Tamam, hadi bakalım ne çıkacak. Evet. Ver oğlum bize. Hadi güzel bir kart ver şöyle bir. Asensio çıktı sağ açık. Gonçalo Guedes'in kardeşi. Bunları ben çok benzetiyorum arkadaşlar Gonçalo Guedes'le Asensio'yu gerçekten. Sağ açımızda da Gezzal vardı. Gerçekten şöyle bir güzel bir orta saha gelse güzel oluyordu ama. Tamam. Buraya nasıl geçeceğim? Evet, şurada G tuşu varmış. Şöyle. Oo, güzel bir şey var aslanım benim. Bu sayı paradan verdi. 500 tane. Galiba iyi bir şey 500 tane. Bayağı iyi bir şey olması lazım. İlerle diyelim. Bakın burada da böyle eşya. O 2000 veriyormuş ha. Ronaldo almalık paya veriyor arkadaşlar yeminle.
Galiba bu görevleri yapınca da bize böyle hediye mediye veriyor arkadaşlar. Tam ayıkamadım orayı. Şöyle gelelim bakalım. Game mağazada 40 diyor mağaza. Mağazadan oyuncu alabiliyoruz. Yani direkt böyle oyuncu alabiliyoruz. Messi'dir, Ronaldo'dur. Şöyle bakalım hemen. Kart paketliğine bakalım. Evet. Şöyle günlük paketimiz varmış. Buraya ücretsiz alalım. Ne verecek bakalım. Basuma verdi. Çok önemli birisi değil. Galiba burada sırf oyuncu vermek için yapılmış bir paket. Bize verecek gümüşleyi. Buradan da iyi bir şeyler veriyor herhalde. 2500 altınımız olduysa bundan da açayız. Videosunu da çekeyim arkadaşlar. Bir paket açımı diye de video çekeyim büyük ihtimalle. Oo, bakın günlük fırsatı bakalım önce. Bunlar bir tık pahalı oyuncular. Niye böyle? Diğerleri daha ucuz. Ha, bunlar altınla alınıyor arkadaşlar. Onlar şu mavi parayla alınıyor. Bakın. Ha, önce hangisine bakalım? Birinciye bakalım. 97 mesela oyunun en güçlü kartını bu olması gerek. Gerçekten şu 5-5 de ne oluyor biliyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle yani 81 bu Camavinga galiba. Bakalım. Camavinga olması lazım. Adı yazmıyor ama. Bu da Renato Sanches galiba. Öyle yani düşük oyunculara kadar var. Şöyle bir de Ronaldo'lu pakete bakalım. Bunda Messi, diğerinde Ronaldo. 15 gün sonra kimi getirebilirler acaba Ronaldo ve Messi'nin şeyinde? Ya da acaba overall'ı falan mı değişecek? Onda tam emin değil. Oo, Harry Kane falan da var. N'Golo Kante. Gerçekten sevdim. Ben de var vardı. Bendeki niye 90 değil? Yani Frank Ribery'e kadar var arkadaşlar. Baya güzel. Yani istediğimiz gibi oyuncular da alabiliyoruz para biriktirip. Gerçekten güzel bir oyun. Benim hoşuma gitti arkadaşlar. Şöyle başka yapılacak bir şey yok galiba. Bir tane daha online maç. Özel maç gelelim. Özel maç neymiş? Şöyle özel maçlar. Ay hadi bakalım. Diğer kullanıcılarla bağlantı yoktu. Biz normal girelim maç arkadaşlar. Rakip ayarlıyor bakalım. Evet, ilk maçımızı bulmasını bekliyoruz arkadaşlar. Aa, Asensio'yu koymadık arkadaşlar. Hemen Asensio'yu koyayım. Ay, gene yapamıyoruz arkadaşlar. Galiba buldu ekibi ya. Gerçekten Asensio'yu koymadan maça çıkıyoruz. Boşu boşuna çıkarttık adamı. Aa, maç bulamadım. Hiç sıkıntı yok. Takımım diyelim arkadaşlar. Neredesin Asensio? Hemen koyalım. Galiba buradan koymamız lazım yani. Başka nereden koyabiliriz? Şöyle yedeklerde bir yok mu? Pozisyon değişikliği deyince mi? Aynen öyle.
Şöyle böyle taşıyor muyuz acaba? Aynen şöyle koyalım. Diziliş değiştirelim arkadaşlar. Diziliş bitti de bakalım. Dizilişimi şöyle güzel bir diziliş yapmaya çalışacağım. Şöyle maç yolu ayarlayayım mı acaba diziliş? Yok, bu değil. Böyle kurcalayalım arkadaşlar. Forma numarası hiç. Aha, oyun planı onda olabilir. Aynen diziliş. Şöyle ne yapalım? 4-2-2 nasıl olur? Yok, 4-2-2 olmasın. 4-3-1-2 olabilir mi? Yok, bu da olmasın. Sol kanat sağ kanat olsun arkadaşlar. Öyle de bir diziliş yok gibi sanki. Bununla çıkacağım. Canım bunu istedi. Bununla çıkıyorum. 3-2-4-1. Güzel bir dizilişe benziyor. Diziliş değişti. Pozisyonları da tabii ki de değiştirelim yani. Ama çok düşüyormuş arkadaşlar oyuncularda. Ben şöyle düşünmüştüm. Böyle mesela bunu buraya koyarız. Yok, çok düşüyormuş. Hemen bir şey yapalım. İptal et diyecektik. Ben hemen arkadaşlar eskiye dönüp geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda bir ekip bulabildik. Rakibimiz Bayern Münih formasını seçmiş. Güzel de bir kadrosu var arkadaşlar. Yani bakın abartısız söylüyorum. 10 dakikada falan maç arıyorum arkadaşlar. Arada ekran böyle kayıyor. Hemen gelmiyor. Rakip başlıyor. Mario Icardi'si var. Icardi gerçekten tehlikeli bir... Oo, bakın bu hoşuma gitti şöyle. Bir sürü güzel oyuncumuzun olması. Şöyle bir defansımızı yapalım arkadaşlar. Oo, biz şu anlık öndeyiz. Çok güzel, biz öndeyiz arkadaşlar. Yani 10 dakikada maç arıyorum ve sonunda buldu. <laughs> Gerçekten mutluyum. Hadi bakalım yenebilecek mi? Bu arada buradan emoji de atabiliyoruz şöyle. Güzel bir emojiler de fena değil. Ama şöyle direkt bir beğenme, beğenmeme emojisi olsa güzel olurdu. Gol yiyeceğiz. Helal bir kaleci. Adamın gibisin kaleci. Evet, adam korner kullanıyor. Bakın şuraya tutun, bakın buraya atacak. Tamam, tut oraya Gonçalo. O arka diye doğru yolladı. Yemeyelim, yemeyelim oradan. Aferin çocuk. Rakipte Zaha da var. Koş kediyi alırsın bunu. Şarkıyı atmasın. Şarkıyı atar. Şarkıyı attı ya. Onun sesini biraz kısalım arkadaşlar, bir tık fazla. Ben yedik golü ya. Bu arada kayıtlar PES'teki kayıtlarla aynı oluyor ya. Onu fark ettim. Çünkü Şarkı 79 vardı, 86 falan. Yani yapacak bir şey yok. İlk golümüzü yedik. İnşallah çevireceğiz. Bakalım bu sefer de biz başlıyoruz. Şöyle wide ile çıkalım. Bir de stoper. İkisi paslaşsın.
Oyunu inşallah yavaş yavaş öğreneceğiz arkadaşlar. Oo. Gördünüz mü Vardy bir anda nasıl üstünlük sağladı arkadaşlar. O çok iyi oldu. Bu atak gol olabilir. Galiba orada ne kadar üstünlük sağlarsak gol atma ihtimalimiz o kadar yükseliyor arkadaşlar. Boli. Bakalım Boli. Dukoye. Ya haydi oğlum oradan içeriye. Niye direkt pas ver? Ver kanata. Aç sen de ortaya Bezos'u. Haydi hadi. Aslanım benim be. 90'ı böyle ateş. Ağla lan. Okey. Bir tane daha atacağım. Bir tane daha atacağım. Bir tane daha emoji attım. Vay diye 1.70 boyuyla 90'a kafa golünü atıyor. Bu arada galiba ilk golümüzü geçirmiyor. Yoksa çoktan geçer. Şöyle uzak 90'a. Müthiş bir gol gerçekten. Vaydi'yi de tebrik ediyoruz. Vaydi'yi uzun bir süre değiştirmem büyük ihtimalle. <laughs> Bu maçtan sonra bakalım hangi oyuncu gelecek kayıttan. Şöyle arkadaşlar bir bunu seçelim. Bir de Asensio'yu seçelim. Ama böyle de hiçbir iş tamamlanmıyor. Ve bir kaleciyi seçsek, bir de sol bek seçelim. Tam defans tamamlansın arkadaşlar. Galiba onları tamamlamak önemli bir şey. Yani galiba öyle diyor. Yoksa boşu boşuna koymazlar. Icardi de 86. Adamla forvetimiz aynı. Adam kaleciyi seçmiş arkadaşlar hücumcu olarak. <laughs> Gerçekten bir tık tuhaf bir şey. Oyun bir tık kasıyor ama o kadar da olsun, animasyon olduğu için arkadaşlar böyle takılmalar olabiliyor. Hayır. Böyle hadi oğlum. Hadi be bu helalsin be. Aslanım benim. Şimdi biz atağa çıkacağız arkadaşlar. Biraz da anlatarak oynamaya çalışıyorum. Artık ne kadar anlatabiliyorum bilmiyorum ama. Şöyle kanatlardan hücum yapalım. Çok güzel. Bakın oradan şuna pas verse. O da şöyle bir falso aya pası verse arkadaşlar gol. Ama tabii ki de bunu bayağı adam ileride. Evet, sıkıntılı. Büyük ihtimalle gol olmayacak. Ama her şey olabilir. Orada küçük bir mavilik yer var. Oha ama omuzu diye çaktı bizim adam arkadaşlar. Evet, şöyle defans olarak Boli galiba bu. Bir de defansif orta sahayı seçelim. Bir de sağ bek seçelim. İkisi de tamamlandı, güzel. Çünkü oraya sağda adam arkadaşlar. O yüzden sağ bek seçtim. Zaha'yı da durdurmak kolay bir şey değil. Çok çok iyi be. Oha, fullledik arkadaşlar. Adam direkt topu kaybedecek galiba. Fullledik yani. Fullleyince gol atma şansı olmaması lazım bence. O kadar fullledik yani. Zaha. Evet, Asensio alırsın oğlum Asensio. Alamadı. Guardado. O ne? Guardado'ya benzetmeye çalışmışlar galiba. Bu arada bomboş. Bakın orada Gonçalo Guedes olması lazım onun. Gonçalo Guedes yok ama burada. Vardy. O zaman Bentancur seçelim. Zaten Vardy ileride arkadaşlar. İki göbeği seçiyorum.
Göbekler ileri çıkınca bir şansımız olabilir. Oo. Güzel güzel. Fena değiliz arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar iki kişiyle ileride ve orta sahadan ileri oyuncuların gelmesi lazım. O yüzden böyle bir şey deneyin. Bakın gol oluyorsa arkadaşlar siz de bu taktikleri deneyin. Duko'ya vur oğlum oradan. Vay diye. O nasıl bir kötü bir pas. Arkadaşlar orada Duko'ya vursa gol olabilirdi ya. Duko'ya ne yaptım be? Gerçekten Duko'ya vursa gol olabilecek bir yerde. Vay diye verdi. Kötü bir pas verdi. Mesela göbekleri ileri çıkardım. Galiba göbeklerden teki Duko'ya olabilir. Adamın kapak fotoğrafında Bailey var. Bakın. Burada Gonçalo Guedes de zaten Wide kullanacak yeteneği. Bunu seçince bir şey de olmuyor. Şunu seç. Aynen. Sol kanattan hücum yapalım. Sol bekle sol kanat başlasın başlasın, sonra içeriye versin pası, gol atalım. Evet, eşitiz. Her şey olabilir. Wide. Başlat bakalım oğlum. O büyük ihtimalle direkt sola oynayacak. Çünkü soldan yaptık hata. Gonçalo Guedes. Hadi bakalım. Koş oğlum, sen hızlısın değil lan. Kediye. Kediye geçebilecek mi? Kediye sağ sol yaptı, verdi Gonçalo Guedes'e. Oo, Gonçalo Guedes bir şeyler deniyor. Oradan bir plasem vay be. Keşke biz böyle şuta muta basabilsek arkadaşlar. Tabi o saçma oluyor menajerlik oyunda ama yani mesela şut atmasını istememiz lazım. Şimdi Dost'u seçelim. Stope'yi seçelim arkadaşlar. Bir de kaleciyi seçelim. Evet, çok güzel, ikisini de tamamladık. Büyük ihtimalle adam hiçbir şey yapamayacak. Yani bayağı bir önde olacağız diye düşünüyorum. Oo, yendi. O bu da yendi. Arkadaşlar biz bittik ya. Gerçekten gol yeme olasılığımız çok yüksek. Bak o adamı tutun. Zaha çok hızlı. Boli alayım mı onu? Hadi be oğlum Boli. Boli adamın dibisin lan sen. Adam hadi Boli bir daha. Boli hadi oğlum. Ah be, kaptıydı. Hayır, ona aya pas atma. Adamsınız. Dukoya ile Boli ikilisi. İki siyahi gerçekten güzel orada topu şey yaptılar. Arkadaşlar daha yeni ekrandan da anlayabilirsiniz. Telefonda yer bitti. Kaydı da bir anda kapatamadım. Hemen oyundan çıktım arkadaşlar. Wild Rift'i şey yaptım. V'lerini sildim artık. Videodan sonra tekrar oyuna giyip yükleyeceğiz. Şöyle göbek yapalım. Orta alan olmuyor. Sağ bek yapalım. Tam defans, bir de Asensio yapalım. Asensio yapmayalım ya. Bunu yapalım aynen. Ok dedim. Giydim arkadaşlar. Hemen Wild Rift'in V'sini sildim. Sonra da oyuna tekrar giydim arkadaşlar. Artık videodan sonra tek, yani her video böyle oluyor. Telefonda yer kalmıyor arkadaşlar. Giyiyorum bir tane oyunun V'sini siliyorum. Videodan sonra tekrar yüklüyorum. Gerçekten yani bu kadar uğraş için bir like atarsanız çok mutlu oluyorum.
Zaten kanalımız bayağı yavaş büyüyor. Yani yapacak bir şey yok elimizden geldiğince. Cuadrado. Ben buna Cuadrado diyeceğim. Cuadrado ne ya? Hayır. Çocuklar hadi. Kedi uzun boylusun sen aslanım benim. Sakın dışarı çıkartma. Evet, biz hata çıkacağız şimdi. Asensio, Vardy. Evet, Asensio ile Vardy. Oradan bakın Gonçalo'ya versin pası. Gonçalo da oradan Vardy ile şeye versin. Kimde? Asensio'ya versin. Evet, hadi bakalım bir güzel çıkarttı oradan topu. Ne diyor oğlum Gonçalo? Adamın dibisin sen. Ver oğlum Vardy. Oyna sağ tarafa. Ver Asensio'ya. Şöyle bir havadan aya pası var diye. Asensio hadi bir öyle bir çalım at da giy bakalım içeriye. Yani hep orta açıyorlar. O biraz sıkıntılı olmuş. Arada da böyle dribbling falan denemeselerdi güzel. Bu arada son dakika gol atarsak güzel olur. Biz kullanabiliyor muyuz acaba şöyle şu olaya mı basıp? Kullanamıyoruz galiba. Yok yine açtı. Olmadı ne yazık ki. Rakip şu anda topu aldı. Tehlikeli. Konti'ye gelebilir. Hemen şöyle Dos'u seçelim. Dos hangisiymiş? Dos oradaymış. Dos'u seçmeyelim o zaman. Sol beki, göbeği, stoperi seçelim arkadaşlar. Hadi oğlum yaparsınız siz. Hadi biz önde olalım lütfen. Çok iyi. Güzel. Eşitiz. Eşitiz, her şey olabilir. Ama gol yiyeceğiz gibi gözüküyor. Adamla Icardi iyi tutarsa, sahaya uzun pas oynamazsa büyük ihtimalle alırız orada topu. Sıkıştıyız. Evet. Hayır olmasın, olma. Ya görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Son dakika gol yedik 90'da. Zaten dakika bile yazmıyor yani. 90'ı geçmişiz. Gerçekten bu kötü oldu son dakika. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Elimizden gelen hiçbir şey yok. Yani ah be. Gitti. Bitti maç. 2-1 yenildik. Bu kötü oldu. Ama yapacak bir şey yok yani. Takımımız böyle oynadı. Şöyle hemen maçtan çıkalım arkadaşlar. Paket verecek mi? Yenilince de veriyorum paket, onu da görmüş oluyoruz hem. Hadi bakalım ne verecek bize. Evet, güzel paket verdi. Her şeyin bir tık azını verdi arkadaşlar. Ok diyelim. Hemen buradan bir tane paketimizi açalım. Al dedik. Hadi oğlum bir orta saha, bir defans. Gerçekten defansımız çok zayıf. Bu kim lan? Kaybedince kötü oyuncu mu veriyor arkadaşlar acaba? Onu da merak ettim. Tamam, şuradan geri gelelim. Şöyle. Sezonda da bir şey var.
Burada ne veriyor? 200 para verdi. Güzel. Şu anlık bir transfer yapmayacağım. Daha iyi bir transfer yapmak için ileride arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. KONAMİ NİN yeni oyununa baktık. Burada da klasman falan diyor. KONAMİ NİN yeni oyununa baktık. Güzel bir menajerlik oyunu arkadaşlar. Siz de oynamak istiyorsanız açıklamadaki linkten gidip oyunu indirebilirsiniz. Ve videolara like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.